Selam, yollardaki hoş geldiniz. Ben Yarigezgin. Şu an neredeyiz? Tayland'dan iki gün önce Malezya otostopla yola çıkmıştık. Onun videosunu tabii ki de çekmedim. Şimdi Malezya'da Kar, Kangar şehrinde iki gün kaldık. Bir guest house'da Couchsurfing'den yazdığım bir ailenin yanında misafirdik. Şimdi şöyle yola çıktık. Nereye gidiyoruz? Baling. Baling diye bir yere gidiyoruz. Ee, Malezya'da otostop zor. Bakalım gidebilecek miyiz? Ortalama yüz on beş yüz yirmi kilometre diyelim. yüz yirmi kilometremiz var. Ama nasıl yol alacağız? Malezya'da otostop kolay mı? Ben daha öncesinde çektiğimde <laughs> zorlanmıştım. Ama şimdi üç kişi nasıl olacak? Bunu biraz deneyimlemek, bunu göstermek istedim. Çok dakika sürecek.
Nasıl çok?
Şimdi yüz on beş kilometre olan yolumuz yüz altmış iki kilometre oldu. Sadece şuradan şuraya kadar geldik. Şöyle netleyebilir miyim?
Şunu Malezya'ya alsın.
Şimdi yeni bir map uygulamasından bakacağız. Yolumuz değişti. Malezya'da on üç tane eyalet var. Tüm Malezya'nın bayrağını temsil eden şu bayrak. Bölgeleri temsil eden de her bölgenin farklı bayrağı var. Şu an bulunduğumuz bölgenin bayrağı da bu bayrak. Bu canlı ölmemiş, kafası ezilmiş gibi gözüküyordu ama bak şimdi hareket halinde gidiyor. O zaman aman. Hoşça kal. Otostopa devam ediyoruz ama duran yok. Deniyoruz, deniyoruz, durmuyor. Otostop zor ya Malezya'da, gerçekten zor. Gezgin kaplumbağa. Demin ne buldun? Türk bayrağımızı da yanımızdan ayırmıyoruz.
Bayrak tutuyor. Nerede şunu aç bakayım. Şunu aç, bayrağı geçireceğim ben iki türlü.
<laughs> Dur, dur. Evet, oluk.
Arkadaşlar, herkesin rengi belli olsun diye bunu yapıyoruz. Bir de böyle.
Ya YouTube videosuna başla artık.
Arkadaşlar merhaba.
Hayır, bu benim kanalım. Kendi YouTube videona başla artık.
Tamam, çek beni.
Yo, dün yoktu, sordum. Ee, ha size bir şey söyleyeceğim şimdi. Gezgin kaplumbağamız sürekli yerlerden para topluyor.
Malezya'da herkes motor çok olduğu için bu ülkede paralarını ceplerinden düşürüyorlar.
Ha.
Ben de geçen geldiğimde toplayıp toplayıp biriktiriyorum. Camilerde kutular var. Onlara atıyorum. Zaten biz o parayı kullanamayız çünkü hepsi ezilmiş.
Peki bir şey... Tamam, bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Peki ceplerinden düşen paralar neden sürekli aynı? İşte dokun, Neyse, anlatacağım şimdi neden dokunmak istemediğimi, hatta göstereceğim. Ve paraların hepsi aynı. Neden mesela bir kuruşta neden bir kuruş hepsi? Neden büyük bir para dökülmüyor?
Büyük bir para da toy dökülüyor var.
Bunu
Ha, doldu burası.
yani bırak.
İki günde var.
Şimdi ben size olayı anlatacağım. Bunu da bana dur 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 please dur.
Ya artık aldır şunları.
<laughs> Şey, squat yapar gibi eğiliyor kalkıyor.
Parayı al. Ben on beş ringit de buldum bu arada yerde.
Tamam, şimdi bu paranın şeysini ben size anlatacağım. Ee, dün evinde kaldığımız Esma, Couchsurfing'den bizi misafir eden ailenin kızı. Ee, yarı, gez, yarı gezgin diyorum. Gezgin kaplumbağanın para topladığını görünce bana şey dedi. Burada dedi bu paralara dedi, yani yerde çok fazla para oluyor. Ben de geçen gün dikkatimi çekmişti. Bu paralarda büyü yapılıp yere böyle savuruyorlarmış. Tamam, ne kadar doğru, inananı var, inanmayanı, inananı var, inanmayanı var.
İnanmıyorum dayı ben.
<laughs> Her neyse, ben inanıyorum açıkçası böyle şeylere.
Neye inanıyorum? Selamünaleyküm.
Ve bunun yerlisi söylediği için de ben biraz etkilendim. Şimdi size onları göstereyim. Bakın yerde böyle paralar var ve kız bana dedi ki paralara dokunmayın, almayın. Tamam, kimisi düşüyor olabilir cebinden ama kimisi de böyle dediğim gibi büyü, sihir yapılıp etrafa bilerek saçılıyormuş. Hangisinin hangisi olduğunu bilinmediğinden kaynaklı yerde bulduğunuz paralara Malezya'da dokunmayın dedi. Ama bizim gezgin kaplumbağamız buna inanmadığı için
Ben de demek istiyorum ki birazdan benim yirmi beş günlük kaldığım köye gideceğiz. Bugün ulaşabilirsek. Oradaki tanıdığım imam var, imama sorarız.
eğiliyor, paraları alıyor böyle. Bak paraları alıyor böyle.
İmama sor. Vallahi dünden beri dört ringit camiye atarız ya da bir garibana veririz.
Ha işte böyle diyor.
Gel.
Ben de dün işte Esma'nın bana söylediği şeylerden dolayı o kadar çok etkilendim ki. Sabah kaçtı? Yani uyumadım bütün gün. Uyumadım. Bu da her yolda bulduğu parayı topluyor. <laughs> Çantasında böyle o küçük cebi bozuk paralarla dolu. Böcek var kolunda. Böcek, böcek paralarla, küçük paralarla dolu. Ay bir de bunu yerlisi söylediği için ekstra bir şeyim var. Hani bir başkası söylese okey ama burada yaşayan yerli biri bunu söylüyor. Yani ve para, yerde bulunan paraların hepsi de aynı. Yani bir kuruş atıyorum ki hepsi bir kuruş. Hiçbir büyük para dökmüyor. Ben daha görmedim. üç kilometre kadar ortalama yürüdük. Sonra Yasin sağ olsun biz önden giderken bir araç durdurdu.
Otostopta benim üstüme yok. Bütün arabaları ben durduruyorum.
<laughs> Biz, çünkü bizden el aldı.
Bunlarda yetenek yok.
Bunu inkar edemezdi.
Ya olur mu be? Tabii canım, sende bir üstatlık var.
Ee,
Bir sekiz yıllık bir deneyim, tecrübe var ama stil değiştirmen lazım yani.
eyvallah.
Bu artık belli bir şey. Güncelleme gelmesi lazım.
Yok, biz böyle devam.
Bizim restoranın oraya gelmedik mi ya?
O tutmuyor, tutmuyor. Böyle olmuyor.
Aru burası, evet. Çocuğun adı Ulvi miydi?
Lütfi.
Lütfü mü?
Lütfi.
Allah'ım ya.
Good, good. Malaysia is very good.
Neyse Lütfü mü Ulvi mi? Arkadaş Lütfü Lütfü.
Lütfü lan, Ulvi değil. Ulvi ya.
İşte her neyse aldı bizi. Bir tane minik var burada ama bakmıyor. Şimdi ne kadar gideceğiz onu da bilmiyorum. Yol alıyoruz. Şimdi Malezya'da seven eleven'a geldik. Burada böyle alacağınız şeyleri buralardan seçiyorsunuz. Ben ne aldım? Hemen gösteriyorum. Bir tane açma diyebiliriz. Bir tane de böyle sosisli bir şey. Ney? Roll. <laughs> Şimdi bunların ödemesini işte bu kartları veriyorsunuz. Ödemesini yapıyorsunuz. Kahvaltı. Ne yaptınız? <laughs> Biz hala yola devam ama otostopta kimse durmuyor. Şöyle tatlı bir sokak buldum, öyle çok güzel şeyler çizmişler. Şu an biz Jitra diye bir yerdeyiz. Ama maalesef ki Malezya'da otostop gerçekten çok kötü. İkinci kez tescil, tescillendi. İlkinde de zorlanmıştım. Şimdi aynı şekilde zorlanıyoruz. Yani yolda kalırsak yolda bir yerde artık hamak kuracağız, kalacağız. Şu an yola tekrardan devam ediyoruz. Bu güzel renkli minik ömrünün son dakikalarını yaşıyor bence. Böyle can çekişir gibi hareket ediyor. Çok güzel.
Yes.
Uzun bir yürüyüş, yürüyüş, uzun bir yürüyüşün ardından otobana girdik. Otobanda da bir ablamız durdu diyeyim. Kız olduğum için arkadaşlar şanslıymış çünkü almazdım diyor. <laughs> Şimdi kebeleyim ben ve diyeceklerimi karıştırdım hep ya. Gitmek istediğimiz Baling'e gidemedik. Şu an yok, Guru değil. Bir şehirdeyiz. Sutang Pedari. Peda, öyle bir şehir. Malezya'da bir şehirdeyiz. Otostopla buraya geldik. Bizi birisi aldı. Bir kırk elli kilometre kadar getirdi. Yağmur yağdığı için de yola devam edemedik ve korunaklı bir yerde şu an üç saattir oturuyoruz. Kalacak yerimiz yok. Couchsurfing'den birisine yazdım. O da burada değilmiş ama arkadaşları aracılığıyla yardımcı olabilirmiş. Şu an ondan cevap bekliyoruz. Yarın Baling'e doğru yola çıkacağız. Şehri de gezemiyoruz. Çantalarımız var. Hafif yağmur yağdığı için de çantaları taşıyıp böyle ıslanmak da istemediğimiz için saatlerdir aynı noktada oturuyoruz. Biz hala aynı yerdeyiz. <laughs> Bugün burada sabahlayacağız. Kalacak yer bulamadık. Couchsurfing'den yazan çocuğun arkadaşı geri dönüş yapmamış. Yapamadığı için de bizi misafir edecek kimse yok. Çünkü çocuk da Vietnam'da seyahatteymiş. Yani buradayız. Dünden uykusuzum. Bugün de uykusuz. Bir de şey çocuklar buradaki işte oturduğumuz kişiler, ya burada oturduğumuz kafenin çalışanlarıyla konuşuyorlar. İşte tehlikeli, işte hırsız varmış falan dediler. Onlar uyuyacak uyumayacak bilmiyorum da ben uyurum büyük ihtimal ya. Ben bilmiyorum. Dünden de yorgunum çünkü.
Öyle yani. Bugün böyle oldu. Otostopla yol alamadık. Yarın yola devam edeceğiz. Ben gidiyorum o zaman. Sesim yine değişti. Hadi iyi geceler, sabah görüşürüz. Bugün hiçbir şey yemedim. Sabah kahvaltısından işte bir tane şey açma gibi bir şey diyeyim. Şimdi Kore'nin marketi Cu'ya geldim. Şöyle bir sandviç aldım. Bu da soğuk ama tavuk falan diye gider. Gece burada saat üç. Ben uyuyacaktım bu videoyu çekmeden önce. Bu videodan önce uyuyacağımı söylemiştim. Açlık mahvetti. Tavuklu dedim. Şu ısırdığım yerde tavuk vardı. Gerisinde pilav var bunun. Pilav da koymazsın bunun içine ya. Şaka gibi. Günaydın. Güzel bir gün başlangıcı olmadı pek. Dün gece burada kaldık. Hatta şurada iki sandalyeyi birleştirip uyumuşum.
Ne uzun zamanı? dört saat oldu uyuyalı sen. <laughs>
Neyse buraya dedim zaten güzel o başlangıç olmadı diye.
Lezzetler, dün uyandım. Hala uyanıkım. Ben nereye bakıyorum yanlış yere, şuraya mı bakıyorum?
Niye uyumadın?
Niye uyuyayım? Ben Malezya'dakilere güvenmiyorum. Ayakkabıyı çaldırdım, donu çaldırdım. Hiçbir şey kalmadı. Niye uyanayım ben, uyuyayım ben burada?
Ya
Bugün Baling'e gidiyoruz, benim köye. Malezya cuarası sardım. Kendiliğinden sönüyor.
ha, onu da gösterecektim.
Tamam sararım bugün.
Ya bir bırak ya, dünden beri saracağım.
Bugün saracağım, gösterecek size.
Hayır, sarmayı bıraktın. Yolda buldu paketleri, kağıdı.
Sarıcım ededim.
Her neyse ne diyecekti? Yola çıkıyorsun. Niye senin ne diyor?
Yola çıkıyor diyeceğim. Şiveyle konuş biraz.
Ben hiç öyle konuşmuyorum.
Niye sen netsin ben de elim?
<laughs> Çünkü bu benim kanalım.
Benim niye elim şurada gözüküyor?
Şimdi neredeyim ben? Sabah kahvaltısı için Kore marketi Cu'ya geldim. İçecek aldım, bir de kimbap. Onu açıp onu yiyeceğiz kahvaltı için. Balıklı mı bu? Sabah sabah. <laughs> Neyse, şeyden, Kore'den alışığız. Kimbap'ı da severim. Şöyle. Şu an gideceğimiz yer küçük bir yer olduğu için bizim paramız hala yok. Change yapmak istiyoruz. Bulunduğumuz noktada da bir tane change office var. O da saat onda açılıyormuş. Bir saattir bekliyoruz yani şu an. Herhalde bir on on beş dakikamız kaldı. Ondan sonra yola devam edeceğiz. Dün ben uyurken e, oturduğumuz yerdeki çalışanlarla şey yapmışlar, bla bla yapmışlar üç beş saat. Çocuk gece, çocuk gece bunlara yemek falan getirmiş.
Bileklik var.
Şimdi tam yola çıkacağız, gideceğiz. Çocuk gel sus.
Ya bunlar değil mi?
<laughs> Çocuk e, şey yapmış. İşte demin çalıştığı yere gelmiş, neredesiniz diye mesaj atmış.
Yarım ya, tam olunca bir gene.
Oraya gidiyoruz. Yani ben çok konuşmadığım için uyuduğumdan kaynaklı. Muhabbetleri bilmiyorum. Geldik bakalım. Arkadaşlarla <laughs> buluştular.
Allah'a şükür.
<laughs> Ben de e, YouTube için video yapıyorum ya.
Videoya mı çekiyorsun? Ha,
Yeah, I make YouTube. <laughs>
çek çek. Yes. Yarın ne?
Şimdi işte burada kalmıştık.
Yarın gelsin.
McDonald's'ın kafesinde. Gece buraya kapattılar tabii.
Ben ona yazarım buna
Biz şu dışarıda gösterdiğim gibi oturuyorduk.
YouTube.
Öyle yani geldik, ben dedim ki uyuduğum için konuşmamıştık. Şimdi buradayız.
YouTube, Instagram, only and free.
O zaman biz gidiyoruz artık.
Dayıoğlu.
<laughs>
İnşallah.
Bay bay.
Terima kasih.
<laughs> Buradan diyor. <laughs> Nereye gidiyor?
Allah'ım.
<laughs>
Ben size dedim ki yol diye ben dinlemedim.
Diyor ki buradan. O yola buradan çıkacaksın diyor. Buradan değil.
Ha, buradan çıkış yok diyor. Şuradan.
Evet.
Okay, thank you.
O zamansa bizim otostop yolculuğumuz saat on buçuk civarı başlamış bulunmakta. Çay, çaysamışlar.
Çay sadık. Çay.
Annem öyle der. Çaysadım.
Ben de çay siyek.
<laughs>
Bizde de çay siyek. Ne?
Çaysamışlar, çay demeyecekler.
Çay samadık. Çay, çay siyeki.
Çaysadınız.
Çay siyekim.
O da şey gibi be, küfür gibi.
Çay siyekim. Reklam değildir, tavsiyedir. Lipton. Aleyküm selam.
Otostopa devam ediyoruz. Ben ne diyorum, çekmeye çalışıyorum. Araç durmuyor. Otostop Malezya'da zor. Gerçekten zor. Arkadaşlar da oturmuşlar. Çay sigara keyfi yapıyorlar. Pikniğe geldik sanki. Devam. Şimdi bir tane araç durdu. E, orada yer yok. Yanımıza alalım. üç kilometre gideceğiz zaten ya.
Aynen bu. Dayım zaten parçayı bagaj dolu.
Şey yapacağız.
Abi diğer tarafa gel.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Are you from where?
Ama bilmiyorum.
Tamir etmek ne demek?
Ama şöyle bir problem var. Gideceğimiz yol üç kilometre kadar. O yolda böyle dağlık bir yolmuş ve çok kullanılmıyormuş, uzakmış. Başka bir yol gösterdi. Bize tam tersi bir yoldayız. Adam oraya gidince
Go to Baling for what?
One.
Lubuk Petati.
hayır neden gidiyorsunuz diyor.
Hı? İşte Lubuk Petati'ye gidiyoruz.
One hundred.
Oh, wondering.
Aynen, herkes Baling'e niye, adam da sordu Baling'e niye gidiyorsunuz diye. Ben dedim sıcak sular varmış. Oo falan yaptı. Ha biz Baling'e gidiyoruz, onu da gidince anlatacağım diye şey yaptım.
Heat water, Baling. Ne? Heat water, Baling.
Ne diyordum, yine dağıldı. Bizimkiler araç durduruyor ama duran araçlar genelde para istiyor. O yüzden biz hala ilk adamın bıraktığı yerde bekliyoruz. Aa, kabul etti mi? Kapı niye içeri giriyor? <laughs> Oğlum camdan söylesene, kapıyı açıp içeri giriyor. Ne olmuş?
Etmiyor.
Nereye gidiyor böyle?
Adıyaman Kahta.
Haritayı gösterdi.
üç kilometre bile mi gitmiyor?
Adıyaman Kahta, Kahta.
Nereden döneceğini söylemedi. No no.
Cümleni en baştan alır mısın? Bana demin ne söyledi? Ben, bana kameraları oynuyorsun diyor.
Ekranlarda yarı gezgin. Aynen. Devamlı güler. Şen şakrak. Çevik, nezih bir insan olarak görünüyor.
Ee?
Sabah kalkınca
Bir kere kötü gün başlangıcı yaptıysam suratından o yansır.
suratına yansın.
Evet. Kötü bir baş...
İyi gün başlangıcı olmuyor musun?
Terbiyesiz.
Nasıl terbiyesiz?
<laughs> Gelmiş sabah, sabah değil ama ben altıda uyuyunca sabah on ikisi altısı gibi bir şey oluyor benim için. Gelmiş on ikide kapımı çalıyor. Uyan, kahvaltı hazır. Ya dedim yürü git. Ben yani ben genelde kahvaltıyı uyandığımda yaparım. Ben kahvaltı için asla uyanmam. Geliyor çalıyor, geliyor çok uykuluyum, uykumun içine etmiş. En sonunda dedim ki bok ye. Yani git, ben yemiyorum, git.
Ayıp değil mi abi?
Değil.
Ayıp değil mi abi?
Hayır. Yani
Ondan sonra ne oldu? Ondan sonra akşam saat kaçtı ya? Beşte, beşte. Akşam saat beşte yataktan mı kalkılıyor ya?
iyi de onun da bir sebebi var.
Ne sebebi var? Zaten on bir buçuğa kadar uyumuşum.
Yorgunluk. Ertesi gece uyumadım ki.
Ertesi gece uyumadın.
Ondan önce gece de.
Ondan önceki gece uyudun.
O da yol yorgunluğuydu işte.
Ertesi gece uyumayacağını sen biliyor musun?
<laughs> Yani yol yorgunluğu.
Ne yol yorgunu? Adada ikinci günümüzdü.
<laughs>
Yol yapmadık ki yorgun olmasın.
Hayır, o öteki günlerin yol yorgunluğu. Sen anlamazsın.
Eyvah.
Anlamıyor.
Bırak.
<laughs> Yorgun olunca uyuyorum ben, bu kadar basit yani.
Yalan mı lan ya?
Bak bak. Sevindi sevindi gülüyor insanlara bir de. Ayıp. Şimdi Baling'e iki yoldan gidiliyor. Biz şeydeyiz. Böyle çok az kullanılan bir dağ yolunda gibi bir yerdeyim. Siz zaten bunu söylemiştim. üç beş kişi dedi ki buradan sizi kimse almaz. Öteki yola gidin, öteki yola gidin. Biz iki saatin sonunda artık dedik ki tamam, bizi burada kimse almıyor. Öteki yola gidelim. Şimdi bir on iki on beş kilometre kadar geri döneceğiz. Oradan öteki yoldan bir otostop deneyeceğiz. Yani ortalama sadece elli kilometremiz var. Yani elli kilometre sonra gitmek istediğimiz yerdeyiz ama çok zor ya. Gerçekten Malezya'da otostop ciddi anlamda zor. Yola çıkınca ilk aracımız dur ama Grab diyor.
Grab yazıyor arkasında kocaman bak.
<laughs> Direkt bagaj açtı. Tam da düşündüğümüz gibi kendisi Grab para istedi. Tabii ki de biz yolda hala otostopla bekliyoruz. Ve uzun bir bekleyişin ardından bir araç durdu. Ortalama iki kilometre mi gideceğiz?
on iki.
on iki mi? Ben iki anladım.
Yani götürürlerse ayrıma kadar.
O...
En kötü iki gideriz ya.
Tamam.
En kötü dediğin yerde inerik.
<laughs>
Ya bizim çocuğa da mesaj atarı görüp bizi geri getirdi.
Aynen. Gel gel ya.
Tamam, biz şu an yol alıyoruz.
Thank you very much.
Çok güzel geldik ya.
Kapı. Thank you very much.
Thank you. Şimdi kapım
Kapın kap.
Oğlum bu Tayland'dan gidiyoruz da neyse yok.
kapma. Şimdi çok güzel yol geldik. Yani dört saat aynı noktada beklemiştik.
Ya ama zaten saatte bir kilometre yürüseydik aşağı yukarı aynı hesaba geliyor.
Lan McDonald's dedi, Yasin dedim, no McDonald's dedim, anladılar.
Hayır sen zaten no no hayır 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 dedim. Ne oluyor?
Selamünaleyküm.
Şimdi biz
Mıstık mıstık. Mıstık. Ha ha ha.
ne oldu be? Şimdi biz bize gitmeyin denilen yola gittik. dört saat <laughs> bekledik. Yol alamadık. Sonra bir araç durdu. Ve bize dedi ki McDonald's'a mı gitmek?
Bu videoyu kapat, doğru anla.
Ne?
Ve gitmeyin demediler önce. Gidin dediler.
Hayır, size dediklerini bilmiyorum ki.
E, beş kişi dedi.
Ama bak şimdi siz ne konuştuğunuzu bilmiyorum. Ben ilk araç durdu ya. Adam dedi ki bu yol kullanılmıyor. Buradan git. Benim ilk duyduğum şey buydu. Size gidin diyenleri ben duymadım.
Sabahleyin çocukların dediğini de anlattık sana.
Demiş.
Her şeyi anlattık.
Hayır, ben dedim ki bu yolu kim söyledi? Kullanılmıyor. Ben şeyde sen arkana döndün giderken çocuk dedi ki buradan buradan. Sonra biz yola döndük. Ben ya McDonald's'taki o çocuk size yemek
Hangi çocuk ya? Buradan buradan diyen çocuk böyle demek istedi.
tamam işte.
Elinle gösterdi. E, yola çıkın, buradan çıkın demek istedi.
Tamam işte o yolu söylüyor ya bu taraftan diye. Ben diyorum ki o yolu konuştuğunuzu dün bilmiyordum. Size o yolu gösterdiğini.
Ha yok.
Ben ondan bahsediyorum.
Evet.
Yani yanlış bir şey söylemedim. İlk duran araç oradan gitmeyin dedi doğal olarak. Biz de o yolu, çocuklar o yolu söylediği için oraya gittik. Ama orası da ciddi anlamda kullanılmıyormuş. Çünkü dört saat bekledik ve
Buradaki paraları toplayıp
ya hangi yerin para buluyorsun? Yol alamadık. Sonra bir çift durdu. Bizi bir on beş kilometre kadar getirdi. Tam da gelmek istediğimiz noktaya geldik. Şimdi bu yol üzerinden Baling'e gitmeye çalışacağız. Ortalama altmış kilo-, kilometremiz var ama dört saattir yol alamadık ya. Ciddi anlamda yol alamadık. Ama şu an bulunduğumuz nokta çok iyi. Buradan yol alıp bir saate Baling'de olacağız. Evet, ilk aracımız, yeni yolumuzdaki ilk aracımız durdu.
Okay. Okay.
Para istiyor mu? <laughs>
This is an uh, no taxi, yeah? You money? I don't know money.
I don't know that I don't have.
For you diyor.
Hmm.
Money is finish. Okay gel diyor. İster mi geri bak?
Bu araçtan da indik. Ya çok yoruldum. Uyku var.
Aldık. Kaç? kırk otuz kilometremiz falan kaldı artık. Bu araç da bu arada taksi. Adam sağ olsun para almadı. Başta bir güven vermedi ama uyuyunca ben güven problemi kalmadı. <laughs> Türkiye. Şimdi bir tane aile aldım. Ben yine arabada uyudum. Sesim değişik. Hava soğuktu. Şöyle üstüme gezgin kaplumbağanın şeysini aldım.
Açık. Açık. Yeah.
Biz iniyoruz şimdi.
Terima kasih. See you.
Aile bizi sağ olsun aldı. Minik bir kızı var. <laughs> But now I have nothing time. Şimdi gezgin kaplumbağanın Tayland, Tayland'a gidiyorum. Ee, Malezya'daki yirmi beş gün kaldığı yere geldik. yedi ayın sonunda galiba ilk karşılaşma. Yo, yedi ay olmuş mudur? Gerçi bilmiyorum. İlk karşılaşma gerçekleşiyor. <laughs> Ailenin böyle küçük bir yeri varmış.
Esselamun aleyküm.
Böyle ilk karşılaşma gerçekleşmiş.
İbo. Umi, İbo yazılışı doğru. Mustafa? Mustafa?
Şimdi gezgin kaplumbağa. Seni birazcık çektim.
Çalışmaya başlayacağım.
Aileyle böyle bir videoda ufak bir tanışma şekli oldu ama bir anlat. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Nasıl tanıştın? Ne yaptın? Ne ettin? Nasıl oldu? Şu an tekrar geldiniz. Kaç ay sonra geldin? Nedir, ne değildir?
yedi ay sonra bir daha aynı yerde.
Tamam ama nasıl tanıştın?
Ben şurada otururken sırt çantasıyla geldi yanıma, tavukla pilav verdi, hediye etti.
Hı hı. Kim?
Daniel. Oğulları şu an Pinet'te, adada.
Hı hı.
Şimdi yokmuş, orada çalışıyormuş. Çağırdı beni, buraya oturdum. Dedim ki böyle böyle ben iş arıyorum. Zamanım da var, vizem de var. Gel bizde çalış dediler. Eve gittik, evimi yaptım, tuvaleti yaptım, onu yaptım, bunu yaptım dayı.
Ha, burası orası.
Gel. Burası orası işte. Ay ev yirmi kilometre uzaklıkta ev.
Ta anladım, anladım. Yani o aile bu aile. O aile bu aile yani.
Evet, o aile bu aile. Her şeyimi yaptım. yirmi beş gün baktılar bana. Ben de onlara baktım. Ot biçtim. Şavurma yaptım. Burger yaptım.
<laughs>
Çalıştık işte. Güzeldi. Her şey çok güzeldi. Annesiyle babası ve hepsi aslında da anneyle baba benim için buradaki çok değerli. Ayırmıyorum yani. Tabii.
Şimdi bizim için bir şavurma yapıyorlar. Gezgin Kaplumbağa'da çalışıyor, elinde eldivenler.
Bunlar seninle benim.
Ha, ben de bana geldi de videoyu başlatmıştım. <laughs>
No spicy. <laughs> No spicy.
Ha, benim spicy olmayan şavurmam hazırlandı.
Yapıyor bu sporu ya.
Dadadadan. Afiyet. Saat akşam ettik. Aradaki videoları ben çekmedim. Ee, sabah tanıştığımız, yani benim yeni tanıştığım ama Gezgin Kaplumbağa'nın aylar önce tanıştığı aile evinin kapılarını açtı. Şu an bu evde ben eşiyle birlikte çocuklarıyla kalacağım. Aşağıda bir tane daha ev var. Orada da bizim çocuklar kalacak. Şimdi onların yanına yemek yemeye diye ilerliyorum, gidiyorum. Çok ses.
You cannot sleep.
Şimdi böyle gece vakti olduğu için nerede ne var görmedim, bir şey de gösteremiyorum. Ama bir köy yeri güzel, tatlış. Sabah şöyle bir gösteririm. Bir şeyler yaparız. Bilmiyorum. Çok da uykum var. Yemek yer geçeceğim, yatacağım. Burası. Gelin şöyle biraz yürüyelim diyecektim de. Biraz değişik sesler çıkıyor ve ben o seslerin kaynağını bilmiyorum. O yüzden vazgeçtim, yürümeyeceğiz. Geri dönelim. Burası eskiden marketmiş. Gezgin kaplumbağa yapmış buraları. Şimdi onlar da burada kalacaklar. Zaten evet markette. Aynen market. Geleyim mi? Geleyim. Şimdi burayı böyle temizleyecekler bir tur. Sonra
Ibrahim.
Yes baba.
burada kal. Sonra
Yeah.
<laughs> daha önce buradaki şeyleri.
Oh my God. Yes, ben böyle geçtim ya.
<laughs>
Aduh, Masya Allah. I will stay here. <laughs> You can stay here.
Şimdi burayı temizliyorlar işte.
Uh, Ibrahim, you want your thing?